La taknatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. İnna Allahe yagfiru zunube cemi'a. Neden kesmeyin? Allah kendi kendinin vaadini veriyor. Allah kendi kendinin vaadini veriyor. İnna Allahe la yuhliful mi'ad. Bu da başka bir ayet. Allah vaadinden dönmez. Çünkü diyor ki Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Çünkü inna Allaha yagfiru zunube. Allah günahları affeder ha. Muhakkak ki Allah günahları affeder. Bak teki orada inna demiş. Çünkü Allah muhakkak ki Allah günahları affeder. Nasıl affeder ya? Hangisini affeder? Cemiyan. Hepsini affeder. Hepsini. İstisna yok. Yeter ki tövbe et. Yeter ki af dile Allah'tan. Samimi bir şekilde vazgeç yaptığın işten. Affedecek Allah. Söz verdi çünkü. Orada sorarız bunu. Allah'ım hani affedecektin? Tabii tövbemizde de yamuk değilsek yani. Çünkü orada yüzümüze vurulacak her şey. Üç kişi diyor, üç kişi. Siz cennetlik bileceksiniz ama bak işin içinden ne çıkacakmış. Allah bizi onlardan eylemesin. Şehidi getirin diyeceklermiş. Şehit olarak biliyoruz. Orada hiçbir şey gizli kalmaz. Orada sen istediğin kadar kıvır, kaynamaya çalış, <clears throat> itiraz et. Çünkü öyle bir dönem de olacak orada. Günahlardan korkup korkup şey yapacaksın. Yo ben yapmadım onu. Oğlum bak defter elinde bu haltlar. Yo yo ben yapmadım. Oğlum bak yazmışlar <laughs> buraya bak. Yok ben yapmadım. Öyle mi? Allah ağzına mührü vuracak. Neydi o hocam o? Yasin. Efendim? El yevme nahtimu ala efvahihim. Yasin suresinde. Yasin suresi kadar karışık gelen bir soru yok bana. kırk üç yaşındayım, okuyamıyorum hala ezbere. Korkuyorum. Çünkü bir bakıyorum birden üçe, üçten beşe, bakıyorum Tebareke'de buluyorum kendimi bazen. Benzer ayetler var. Hafız olmayınca böyle rezil olursun işte.
Diyor ki ayet-i kerimede ağzına diyor mühür vurulacak. Ondan sonra diyor ellerin konuşacak, ayakların konuşacak. İtiraz ettin ya temin. Ben yapmadım dedin. Eller diyecek ki yo ben yaptım, onu ben aldım, bunu ben çaldım. Bu zinaya ben, ayaklar konuşacak. Buraya gittim, bu günaha gittim, bunu yedim, bunu içtim. Ağız kapalı, eller ayaklar konuşuyor. Gözler, mözler, kulaklar, her şey dile gelmiş. Ondan sonra hesap bitti, itirafçılar geldi. Ağız açılacak. İnsan diyecek ki kendi uzuvlarına. Ya ne yaptın diyecek ya. Kendini de yaktın, beni de yaktın. Niye? Sen manyak mısın? Bunu niye anlattın? Deli misin? O da diyecek ki cevap verecek insana. Seni kim susturduysa beni de o konuşturdu. Orada yok öyle paçayı kıvırayım itiraf. Ama Allah neyi seviyor? Kendin itirafçı olursan Allah çok seviyor. Ya Rabbi ben bunların hepsini işledim. Ama sana isyanımdan değil. Acizdim, nefsimle baş edemedim. Şeytanla baş edemedim, mücadele ettim. Edeceksin ama. İçimde sen vardın kalbimde. Ama bırakmadı paçamı benim. Bu ahir zamanın pisliği, şusu busu. Sen Allah'sın. Ben acizim. Ben günahkarım. Ben senin kulunum. Sen Allah'sın. Sana yakışan affetmektir. Bağışla beni ya Rabbi. Dedin mi dürüst olduğun için Allah affedecek. Çünkü Allah bağışlayıcıdır. Allah bütün günahları bağışlayacağına söz vermiş. Daha devam ediyor Allah. Allah bütün günahları affedecek. Niye affedecek bütün günahları? Kendini söylüyor. Diyor ki innehu huvel gafurur rahim. Çünkü o Allah var ya çok bağışlayıcıdır, çok merhamet edendir, acıyandır. Daha ne istiyorsun ya Allah'ın rahmeti işte bak. Tabi hayat içerisinde bir de bazı sınıflar olacak. Bu geneldi. Geneldi. Bunu kendime okudum çünkü şimdi. Çünkü diyor ki Allah'ın rahmete uğrayacak kullarını Furkan suresinde, Mü'min suresinde böyle tek tek parça parça anlatılır. Mesela bir tanesi diyor ki cahillerle diyor karşı karşıya geldiğinde o Rahman'ın kulları. Ah dua etmiyorsunuz mu? Az mı ediyorsunuz? Hafız olamadık hala. Desene lan çalışırsan olursun diye. <laughs> Kur'an'ı eline aldığım mı ben? Diyor ki ve ibadur rahmanillezine yemşûne alel ardı havnen. O Rahman'ın kulları var ya, bak Rahman'ın kulları ne demek o? Rahmete uğramış kul manasında. Allah'ın merhametine dahil olmuş. Yani paçayı sıyırmış. Allah bizi paçayı sıyıranlardan eylesin yani. Onlar diyor yeryüzünde diyor mütevazi bir şekilde yürürler. Mütevazi tevazuyla, alçak gönüllülükle. Allah'ın en sevmediği adam kibirli adamdır. En sevmediği adam. Niye kibirleniyorsun? Niye kibirleniyoruz? Çok yakışıklı, çok güzel. Ulan bir sivilce diyor, bir sivilce yeter de. Burada bir tane çıktı mı işim bitti. Bir yüz felci geçirirsin, Allah korusun. Ne yakışıklılığı. Ben de yakışıklıydım. Saç kalmadı kafada. Ne alakası var oğlum şimdi?
Millet bak. Allah razı olsun. Öyle öyle. Ya üzerime kaldı o laf ya. Vallahi ben <laughs> onun dizi, dizide bile söylendiğini bilmiyordum. Evet. Neden Allah kibirleri sevmiyor? Güzellik desen geçici. Bir hastalığa bakarsın. Çok zenginim ben. Çok zenginim ben. Çok param var. Şu dünyadaki bütün zenginleri bir yere toplasan Karun'un onda biri etmez. Bütün zenginlerini toplasan. Karun. Hiç okudun mu Karun'u Kur'an'da? Anahtarlarını diyor, anahtarlarını. Hazinesini demiyor. Hazine odalarının kapı anahtarlarını diyor. Bir grup adam taşıyabiliyordu develerle böyle. Orada geçen kelime en az diyor on yirmi kişi, üstü de olabilir. Altı yok ha. Öyle bir gramer kelimesi geçiyor orada. O kişileri anlatan o gramer, orada sayı yok ama onun diyor eşittir manası siga çekimi. Arapça bilenler bilir, emsile. Var mı emsile okuyan aranızda? Oğlum bu var mı lan? beş yüz kişiyiz burada, iki tane adam el kaldırdı. Okuyun ha. Neyse önce Kur'an öğrenelim de sonra emsileye geleceğim. Oradaki kelime en az yirmi otuz kişiden bahsediyor. Hazinenin anahtarlarını. Hani zengindin? Hani zengindin? Nerede Karun? Nereye gitti peki? Miras bırakabildin mi malını evlatlarına? Nereye gitti Karun? Allah onu yerin dibine batırdı. Ona bir ilim öğretti Allah. Simya ilmini öğretti. Tuttuğunu altın yapıyor herif. Nasıl bir ilimse işte. Ulan bir bilsek öyle bir şey değil mi? Bak hepinizin hoşuna gitti. <laughs> Para deyince zaten akan sular duruyor. Allah bizi ahiret sevdalısından eylesin. Onu yerin dibine baktı. Efendim çok alimim ben. Ben süper bir alimim yani. Çok büyük ilmim var. Tefsirler, hadisler. Öyle böyle de değil ha. Şurada ayağın kayar, bir düşer, başını çarparsın. Bir ateşli hastalık geçirirsin. Adını unutursun, adını. Kendi pisliğini yiyecek hale getirir Allah adamı. Ne kibri ya. Başka ne kaldı? Başka bir şey. Makamım çok büyük benim. Çok büyük makamım var. E hangi makam baki kalmış ki? Mütekebbir olan sadece Allah'tır. Çünkü var olan elimizde ne nimet varsa, güzellik, yakışıklılık, mal, mülk, para, makam ne varsa, iktidarlık, muktedirlik, hepsi Allah'a ait. Hepsi Allah'a ait. Verdiği gibi geri de alacak olan Allah'tır. Neyin kibri bu? Oo, çok meşhurum ben. Ulan meşhurluk kadar başına bela işi yok ha. Hayatımda yemediğim küfrü yiyorum ya. Yedi sülalem kalmadı ya. Doğmamışlarına kadar. Hiç meraklanmayın yani. Öylece meraklı bir şey değil yani. Zaten beni iki kişi cennete sokacak. Ben inanıyorum buna. Allah affedecek beni bu iki kişi yüzünden. Bir sevenlerin duası, ya herhalde aranızda bir kişi de olsa duası makbul adam çıkacak. Bu sürü adam dolu burası yani. Baksana abi, adam dolu burası yani. Bak bunu seyrediyor. Kaç kişi seyrediyor bilmiyorum. Bu takıldı bu ama yayın bilmiyorum ne durumda. Bir sürü biri de diyordur Allah'ım affet bu garibanı diyordur herhalde. Onu da affeder. Aradan bir kişi çıkacak muhakkak ümmetin arasında. En az. En az bir kişi. Çoktur o. Bir de düşmanlarım.
Bir gün bir arkadaş öyle dedi. Bir sürü canım sıkılıyordu böyle. İftiralar, kavgalar. Hocam bu düşmanların kastetmiş seni cennete sokacak diyor ya. İnşallah. Önce siz girin. Benden önce siz girin. Benden önce... Oğlum amin desenize lan. Saygıdan kapıda beklemezsiniz, merak etme. Orada bu saygı kalmaz. Çekil lan Halil diye böyle iktirip geçeceğiniz sıratta. Tepik ata ata. Tabii tabii burada o. Burada o. Orada yok. Orada yok. O yüzden amin deyin. Neden? Bu akıllı bir dua benim için. Çünkü önden siz girerseniz beni alırsınız. Allah'ım bir gariban vardı, onu dinliyorduk biz. Onu da affet dersiniz. E, nasıl yani? Ulan size de güvenmeyeceğim galiba. Bütün güvendiğimiz dağlara kar yağdırıyorsunuz. Ya da uyanamadı bunlar da. Önden hangimiz girersek arkadakileri toparlasın. İmam-ı Gazali Hazretleri bu konuyu çok güzel anlatıyor. Hem tasavvuftan da böyle. Çünkü İmam-ı Gazali tasavvufun da zirvesi. Diyor ki bir ordu komutanı nereye gidiyorsa düşünün, bir ordu düşünün, bir alay, bir bölük. Bazen naklolunuyor ya, bir yerden bir yere alınıyor bütün ordu. Diyor ki o ordunun komutanı diyor nereye gidiyorsa ordunun paşası, generali, albayı, efendim tetikçisi, tüfekçisi, bakımcısı, karavanacısı, tuvaletçisi, mutfakçısı hepsi aynı yere gidiyor diyor. Hepsi aynı yere gidiyor. Yani şimdi ordu bir yerden bir yere giderken neyse hadi mutfakçıları bırakalım diyor mu? Ee, biz kimin askerleriyiz? Muhammed Mustafa'nın askerleriyiz sallallahu aleyhi ve sellem. O nereye götürüyorsa ümmetini de peşinden götürecek. Ümmetini de peşinden götürecek. Hatta ayeti kerimede diyor ki, Rabbimiz buyuruyor ki, diyor ki dememem lazım. Bazen böyle boşluğa geliyorum. Uyarın beni işte siz. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. Ya. Sana diyor çok yakında. وَلَسَوْفَ, o çok yakın. Sevfe, çok yakında. يُعْطِيكَ رَبُّكَ. Sana Rabbin ne istiyorsan verecek. Verecek. فَتَرْضَى. Sen de razı olacaksın. Bak F var başında. Fa'yı takibiyet mi bu? Hemen razı olacaksın. Hemen fa'yı takibiyet var burada. F orada öylesine keyif olsun diye koymamış Allah. Ben sana vereceğim, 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 vereceğim. Sen de razı olacaksın. Ya Rabbi ne istersen verecek misin? Açın bu ayetin tefsirini okuyun. Verecek misin? Vereceğim. Ben de ümmetimden son kişi cennete girene kadar razı oldum demeyeceğim. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ya. Evet. Onlar yeryüzünde diyor mütevazi bir şekilde, o yüzden kibirlenmeyin. Arabam güzel, ceketim güzel. Sakın.
Her şeye deyin ki İmam-ı Azam'ın şu sözünü unutmayın. Demişler ki efendim, efendim bu kadar ilme nasıl kavuştun demişler. Ben demiş Kur'an'da bir ayet okudum. Ve in şekertum le ezidennekum. Le in şekertum. Bak her tarafta hoca var. Eğer şükredersen arttırırım, arttırırım, nimetimi arttırırım ayeti var. Ben bu ayeti okudum. Her gün ne öğrendiysem şükrettim. Allah'ım hamdolsun bir şeyler öğrendim diye şükrettim. Allah da arttırdı. Ve adamın adını bilen var mı? İmam-ı Azam. Adını bilen Müslümanlar arasında yüzde on. Şimdi Numan bin Sabit deseydi ulan bak yeni biri daha çıktı diyecektin. Yazacaktın YouTube'a acaba videoları var mı diye. İmam-ı Azam. İsmini bile bilmiyoruz. Öyle bir ilim sahibi olmuş ki İmam-ı Azam. Tarihte bu isimle anılan başka biri yok. İmam lakaplı çok var. İmam Serahsi, İmam Kerhiler. Bir de biliyorsunuz ben varım son yüzyılda. Ne gülüyorsunuz o? Var, inanmıyorsunuz mu? Aç bak. Bana düşman medyalarda İmam Halil Konakçı diyorlar. İmam Halil Konakçı. İmam Gazali, İmam Azam, İmam Ebu Yusuf, İmam Serahsi, İmam Kerhi, say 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 İmam Halil Konakçı. Son yüzyılın imamı. Adam çıktı geçen gün öyle bağırıyor benimle ilgili. Din düşmanı Halil Konakçı diye benim için <laughs> bağırıyor. Çok acayip işler yaşıyoruz. Evet. Mütevazi bir şekilde yürürler. Ve izâ khâdabehumul cahilûne kâlû selâme. Bir cahille karşılaştıkları zaman, cahille karşılaştıkları zaman ona selam derler, yürürler. Bu şu demek değil. Yolda yürürken ha bak bu diploması yok bunun, selam deyip geçer değil o. Yani sana bir cahillik yapar, seninle kavga eder, iftira eder, bilmem ne yapar, yalan söyler falan. Baktın ki anlatamıyorsun, hadi selam der geçer gidersin diyor. Allah'ın Rahman kulları bunlar. Münakaşaya girmezsin. İsrafın en büyüğü laf anlamayana laf anlatmak yani. Anlamıyor adam, ne yapalım yani? Anlamıyor. Yani cahil dostum olacağına alim düşmanım olmuş desin adam yani. Anlamıyor kardeşim yani. Evet. Başka bir ayeti kerimede buyuruyor ki Rabbimiz وَالَّذ۪ينَ يَبِيتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا. Bu beni ilgilendirmiyor şu an. Ben buraya giremedim. O yüzden önce umumu anlattım, kendimi anlattım. Şimdi artık kendini bulabilen sayfalara, ayetlere sığdırsın. Cahillerle münakaşa etmeyene. Hoca sen sabah akşam kavga ediyorsun. Bana da böylesi denk geliyor. Ne yapayım kardeşim yani? İdare edin beni. Bir de diyor ki o Rahman'ın kulları ki geceleri ibadet ederler. Teheccüd namazı kılarlar. Secde ederler. Kıyamda dururlar. Allah bizi teheccüd ehli eylesin. Ayda bir kere yakalarsak Allah'ım diyoruz ne mübarek bir kulum ya. Siz her gün kılıyorsunuz.
Sen iki kere kılıyorsun galiba. Niye gülüyorsun abi? Adam diyor ya ben her gün cuma namazı kılıyorum diye. Adam da gece iki defa teheccüd kılamaz mı? Evet. O gece teheccüde kalkanlar da şöyle dua ediyormuş. Biz de edelim. Teheccüde kalkanların hatırına. Şimdi birçoğunuz teheccüde kalktınız ha bu akşam değil mi? Buraya gelmek için. Uzaktan gelen var mı? Nereden? Ya sen sırf bunun için gelmedin ama. Sanki var ya sadece Sümbül Efendi'deki vaaza geldin Malatya'dan. Kayısı getirdin mi bize? Kayısı getirdin mi? Çıkışta alırım ama. Hadi göreceğiz. Getirmemiş ol da bak ne yapacağım. Sonra o teheccüdtekiler dua ediyor. Diyorlar ki وَالَّذ۪ينَ يَقُولُونَ o Rahman'ın kulları derler ki Rabbena, ey Rabbimiz, esrif anna azabe cehennem. Şu cehennemin azabını bizden al götür. Bizden kaldır ya Rabbi. Şimdi cehennem var diyoruz ama bize masal gibi geliyor. Bir ayet var. Unutuyorum ben işte, beni bağışlayın. Ayette diyor ki her nefis o cehenneme girecek, değil mi? Girecek mi geçiyor? Varacak, görecek, girecek. Çok girerse çok tehlikeli. Hazreti Ömer aklını yitirdi diyor iki üç gün. Bu ayet geldiğinde Hazreti Ömer diyor böyle aklını, bak Ömer dediğimiz adam radıyallahu anh. Ömer adamların şahıdır yani. Sahabi arasında en şecaatli adamlardan biridir. Ben Ömer'in hayranıyım yani. Ona ayrı bir duygum var. Bilmiyorum, ona ayrı bir muhabbetim var yani. Belki de sert tarafım böyle ona benzetiyorum. Kendimi bahane arıyorum yani, bilmiyorum. Ama yaptığı işler bana çok hayret edici geliyor. Çok cesurmuş. Kafirken bile cesurmuş. Düşünsene abi, bütün Kureyş kabilesi peygamberi öldürmek istiyor aleyhissalatü vesselam. Kimse cesaret edemiyor. Ömer kalkıyor diyor ki ben tek başıma hallederim o işi ya diyor. Bak bak, cesarete bak. Koca yüreği var adamın. Küfürde de var, hele bir de Müslüman olunca var ya. Of Allah'ım of. Kök söktürmüş kafirlere. Hicret ederken ki bile endamı yeter onun. Gelmiş Mekke'ye demiş ki hadi ben demiş gidiyorum. Gece gidiyor Müslümanlar, başına bir şey gelmesin. Zalim Kureyş çünkü. Zalim kafirler var, putperestler, müşrikler. Herkese zulmediyor. Gece gidiyorlar, zayıflar, güç, güçlüler zayıfları alıyor götürüyor. Ömer diyor ki ben öğlen namazında giderim birader diyor. Hadi bakalım. Bir geliyor Kabe'nin yanına. Ben diyor gidiyorum, bir de tavaf yapıyor. Ben diyor gidiyorum şimdi diyor. Yanında da garibanlar var böyle Müslümanlar. Şimdi diyor karısını dul, anasını diyor gözü yaşlı, çocuklarını yetim bırakmak isteyen varsa çıksın önüme diyor. Cesarete bak ya.
Kılıçtan, Müslümanların kılıçtan geçirildiği gün yapıyor bunu. Nerede bizim şimdi o Müslümanlar, Ömer aşığı Müslümanlar? Hani cesaretlerimiz bizim? Hani Allah'a küfredildiği gün, peygamberlere hakaret edildiği gün, Hazreti Meryem'e hakaret edildiği gün, İslam'a hakaret edildiği gün, sarıklılara hakaret edildiği gün, çarşafların meydanlarda yırtılıp yakıldığı gün. Nerede bu Müslümanlar? Ömer hepimizden hesap soracak, hepimizden. Aynı İslam geldi bize çünkü. Aynı peygamber tebliği yaptı. Neyimiz eksik bizim ondan? Allah'a bağlılığımız eksik de ondan bu haldeyiz işte biz. Ondan üç kuruşluk kafirler tepemizde tepiniyor bizim. Müslümanlar böyle ayakta dursaydı, cesur olsaydı, vallahi o din düşmanların alayı korkak, alayı. Hiçbiri önünüzde duramaz. Ama biraz cesaretli olacaktınız. Allah'a güveneceksiniz. Pısırık olmayacaksınız. Müslüman şu eziklikten kurtulmalı artık. Ya bizim atalarımız, atalarımızın hikayeleri yeter bize ya. Bak bir Ömer'i anlattım. Şimdi çıkacağım buradan dışarı kim varsa. Ya bir gaza gelin biraz ya. Hep ben mi geleceğim? Sonra benim başım belaya giriyor. Siz burada dinliyorsunuz, gidiyorsunuz. Neyse. Allah bizi cehennem azabından korusun. Tuttum kendimi, unuttum bir an canlı yayın yapıldığını. <laughs> Hocam herhalde haftaya buraya bir kayyum atanır artık yavaş yavaş.